Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç burcuna dahil olanlar, 2024 Mart ayının 4 ile 10 Mart tarihleri arasındaki astrolojik haritanın bize gösterdiği bilgileri paylaşmak adına videomuza başlamış olayım. Öncelikle Koç burcuna genel yorumda ayın ilk günleri ve özellikle ilk 9 günü boyunca etkili olabilecek olan finansal anlamdaki krizler bu gündeminizi etkileyecektir. Özellikle bu geçen aylardan kalma durumlardır. Bu konuda mümkün olduğu kadar bu meşguliyeti ciddiye almak, kısa sürede bu krizi atlatmanın size fırsatını sunacaktır. Ayrıca evli olanların eş ya da çocuklarıyla alakalı ev içerisinde iletişim sorunlarının yaşanması günüdür. İlk ayın 3 günü başlamıştır ve özellikle 9 Mart'ta bu daha da yoğun bir hal alacaktır. Bu yaşanacak olan iletişim çatışmalarına karşı biraz daha sabırlı olmak ve özellikle duygusal hayatınızla alakalı eşiniz ya da partnerinizle ilgili alacağınız kararlarda aceleci olmadan beklemeniz gerektiğini bilmelisiniz. Bekar olan koç burçlarındaysa duygusal anlamda karar vermek için iyi bir hafta değil. Daha doğrusu ciddi bir başlangıç için iyi bir hafta değil. Sebebi ise duygularınızla oynanabilir ya da duygularınız suistimal edilebilir. O yüzden aşk hayatında alacağınız tüm kararlar için sabırlı olmanız gereken bir haftadasınız. 6 Mart Çarşamba günü sizin için önemli olacak. 6 Mart Çarşamba günü iş ya da resmi konularda beklediğiniz bir sonuca ulaşmak ve bu sonuca ulaşma adına verdiğiniz o çabayı hızlandırmak, daha hızlı adım atmak, daha böyle kıvrak zekanızı kullanmanız gerekecek olduğu bir gündür. 6 Şubat'ta mümkün olduğu kadar çıkarlarınızı, kariyerinizi ve resmi konularınızı gündemde çözüme ulaşma yönünde iyi kullanın. İyi fırsatlar ya da kişilerden gelecek olan iyi destekler önünüze çıkacaktır. 7 Mart Perşembe günü ise özellikle baba, abi gibi düşünebileceğiniz, yani hayatınızdaki baba figürü diyebileceğim, kan bağı olmasa dahi baba figürü olarak gördüğünüz bir kişinin sizden kendi çıkarları amaçlı isteyeceği desteklere artık bahaneler yaratıp ertelememek gerekir. Gereken destekler verilmelidir. Yeni çıkan, onun hayatında yeni oluşan gündemlere ise bu destek verme konusunda zamana yaymalı. Bu yeni oluşumun ne olduğunu tam olarak anlamanız gerekecektir. Ama devam ede gelen isteklerine karşı birazcık daha kulak kabartmak, ciddiye almak sizin için de o baba figürü için de işi kolaylaştıracak ya da hızlandıracaktır. Devamındaysa aile içerisinde özellikle nasıl anlatalım? İkili ilişkilerinizde, aile içi ilişkilerinizde, anne baba, kardeşler ya da akraba ilişkilerinde mümkün olduğu kadar politik davranmanız gerekiyor. Uzun vadede çıkarlarınızı karşılayabilmek adına. Politik davranmayışınız en başta da söylediğim gibi duygusal anlamda suistimale uğramanızın sebebi olacaktır. Unutmamak lazım. 9 Mart Cumartesi günü mümkün olduğu kadar yalnız kalmaya özen gösterin. Çünkü cumartesi günü o kalabalıklar hem kafanızı karıştırabilir, karıştıracaktır daha doğrusu. Kafanızı karıştıracak konularıysa geçmişteki yaşadığınız deneyimlerin bir şekilde gündeminizde biz sana demiştik şeklinde müdahalesi şeklinde gündeme gelecek. O yüzden cumartesi günü duygusal hayatınızla alakalı bazı gelişmeler var. Bu gelişmeler ilerlerken o sosyal çevrenize birazcık mesafeli kalmakta yarar olacaktır. 10 Mart günü, 10 Mart Pazar günü yeni ay aynı zamanda ve bu İkizler Burcu'nu çok iyi etkilese de Koç Burcu'nun iletişim yönünü çok güçlendirecek. 10 Mart'la beraber gelecek olan bir sonraki haftaki videoda da anlatacağım. Özellikle kıvrak zeka ve kıvrak dil uzun süreli projelerinizde sonuca bir beklenilen onay, tasdik ya da imza belge konularındaysa artık o hedefe varmaya, sonraki hedeflerin yolunun açılmasına sebep olacak. Orası önemli. Ama bu hafta için özellikle kariyerinizle alakalı ilerleme konusunda fark edeceğiniz yeteneklerinizi çıkarlarınıza uygun kişilerle iletişim kurarak başarınızı hızlandıracağı yönünde alacağınız referans ya da torpillerin farkına varacaksınız. Cumartesi ve pazar gününde yalnız kalmaya özen göstermenizin temel karşılığı bu olacak. Ulaşmak istediğiniz yola hızlanmanıza sebep olacak kişilerden ya da durumlardan ya daha önceki deneyimlerinizden kaynaklı o referans torpiller işinize yarayacak, onu dikkate alın. Ve özellikle profesyonel davranır, duygularınıza meydan vermezseniz de başarıyı hızlandıracaksınız. Ayrıca pazar günü gerçekleşecek olan yeni ay kısa vadede ekonomik krizleri ciddiye almamanız gerektiğini, müsriflik ya da bonkörlükten vazgeçmeniz gerektiği yönünde sizi uyarıyor. Bunu ciddiye almalısınız. Yeni hafta içinde kendi çıkarlarınıza ilerlemelisiniz diyebilirim. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.